Sayın seyirciler, Trabzon birinci Amatör Küme'de önceki gün Derecik Spor'la Boztepe Spor arasında oynanan maçta dili boğazına kaçan ve rakip takım oyuncusuyla sağlık görevlisi tarafından kurtarılan Derecik Sporlu futbolcu Oğuzhan Aydın, Trabzon Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Trabzon'da amatör futbolcu Oğuzhan Aydın, Derecik Spor Boztepe maçında girdiği bir pozisyon sonrası dilinin boğazına kaçması üzerine ölüm tehlikesi atlattı. Aydın, Trabzon Numune Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Ne, ne zamandan beri futbolun yani? Yani kaç yıldır?
Amatör futbolcunun ağabeyi Ender Aydın, kardeşinin başından bir an olsun ayrılmazken karşılaşmanın hakemi ve yetkililere tepki gösterdi.
E, müsabaka esnasında bir pozisyonda oluyor bu. E, tekme suratına geliyor karşı rakip oyuncunun. E, tabii bir anda o tekme sonucu işte bir iki adım gittikten sonra e, kendini kaybediyor, bilinçsiz bir şekilde yere düşüyor. Tabii bunları söylerken üzücü bir durum. E, benim tüylerim ürperiyor şu anda. E, bu oradaki e, görevlerin bir zafiyeti diyelim.
Ender Aydın, amatör küme maçlarında hakemin güvenlik tedbirlerini alarak maçı başlattığını hatırlattı. Öte yandan rakip takım oyuncuları ve idarecileri hastaneye giderek futbolcu Oğuzhan Aydın'a geçmiş olsun dileğinde bulundu.